Komutan, ne yapıyorsun burada?
Çok kalabalıktı, biraz hava alayım dedim. Asıl sen ne yapıyorsun dışarıda, artık evli barklı adamsın.
Ulan seni bekliyorum Uyar. Annemin vasiyetiydi. Babamı dans ettireceğiz zorla. Kalk hadi. Hadi. Ece nerede bu arada abi?
Ayrılık.
Niye lan?
Ne bileyim abi. Benimle iki sene herhalde seninle yirmi sene gibi bir şey.
Biliyorsun çok dostum yok. Hatta bir tane var. Da Allah'tan bu gerizekalı inceleme fırsatı buluyorum. Bu adam çok düşünüyor be Oğuz. Düşüne düşüne de bok yiyor yani. Kendini yalnız sanıyor. Ama yalnız değil. Artık bunu bilmesi lazım.
Dostunun.
Aynen öyle.
Görürsem söylerim.
Oğlum, uçaktan atlarken sorun olur dediler. Biz de böyle bir çözüm bulduk.
Helal olsun lan. Üç sene önce evleneceğim dedin. E şimdi buradayız ve evleniyorsun.
Ee, hayatı yaşıyoruz işte. Düşe kalka öğreneceğiz. Darısı senin başına.
Ben mi?
Gerçi sen diyemeyeceğim. Sen sağ elin evlisin.
Sol. Kalk hadi kalk. Şu halayı rezil edişini izlemem lazım hadi.
Ben mi? Alakam olmaz ya.
Emir vereceğim, sike sike edeceksin. Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Seni o gün ne dövmüştüm, nasıl canım çekti ya.
Ya sen üç sene önce ne çabuk unuttun, burnun patlamıştı. Gel hadi gel.
Gel bakalım. Bir de Ankara'da görelim seni ya.
Hadi bakalım.